Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizinle Nulls Brawl hakkında bir teorim var. Teorik olarak bakalım neden kurulmuş onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, yani bugünkü videomuz böyle yani. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuzda otuz izlenme gelmiş. Şunu bir bir K belki izlenir o video. İnşallah izlenir. Eklemesini yapacağım hatta. Böyle Otis ne güzelsin. Bu arada çok iyi. Bu arada Nulls Brawl. Yani o yüzden Nulls Brawl olduğu için bir şey demeyeceğim. Kasıyor ya. Ben yanlışlıkla. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi bu Nulls Brawl'un kurulma amacı bence sınırsız elmasla alakalı. Yani Brawl Stars kurulduğunu tabi biliyorsunuz. Para yatırmayınca ahım şahım bir hesap olmuyor. Hatta bu videoya bir K izlensin ya da yok bir K çok, on beğeni alsın. Gidip hesabımı tanıtacağım. Bu değil, bu Nulls. Yani arkadaşlar artık ne yapsam etsem bilmiyorum. İlk önce bir başlayalım. Bak yine girdim oraya, <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya ben ne izleyemem var. Evet arkadaşlar şimdi ne yapalım? Evet başlayalım. Büyük ihtimalle arkadaşlar yani Brawl Stars çok para isteyen bir para yani bir Frank kostümü olmuş on iki bin T L. Bilenler olur belki, buraya koyarım üstte. Yani o yüzden bedavaya kurulmuş bir şey. Hatta Frank kostümüne aldım, bir bakalım. Göstereyim hatta Frank kostümünü. Bu arada mikrofonum yok. Beğenin arkadaşlar. Beğenin, mikrofonum olsun değil mi? Beğenin lütfen. Beğenin mikrofonum. <laughs> Şöyle Enderli'ye gidelim. Bakın. Biliyorsunuz şu Frank. Ne o Frank kostümü neydi bilen var mı? Şöyle gidelim mi? Videonun bazı yerlerini atlayacağım. O yüzden biraz birazcık kısa olabilir. Ya ya, ya.
Smite mode engaged, I guess.
Evet, Frank'e geldik. Şöyle arkadaşlar öne çekelim. Kostümünü alalım. Aa lan. Ses efekti var. Bu bildiğiniz gibi Kral Frank değil mi? Yok lan ne? Kral Frank. Evet. Bu mavi Kral Frank. Frank gerçekten çok iyi. Yani bu on iki bin T L olmuş. O yüzden bir var. Şimdi o birine geçelim. Bu arada o birini göstereyim zaten. O biri de var. Bakarsınız diyor yani. İncelersiniz. O birine geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi o birine geçelim bir. Burada bedava. Yani bakın tüm hepsi bedava. Artı bir de acaba video koymayayım ya. Boş verin o videoyu. yüz artı yirmi beş kupa alıyorsunuz. Yani çift hesaplaşmada yüz artı yirmi beş kupa alıyorsunuz. O yüzden fazla kupam var. Ya bu oyun gerçekten iyi. Yani bunu kaldırmama sebebi de az kişi oynuyor. Yani bakmayın. Az kişi Brawl Stars'ı milyonlar oynuyor. Adı üstünde Brawl Stars. Bayağı fazla Supercell'li bir oyun olduğu için bayağı kişi oynuyor. O yüzdendir o. Yani. <laughs> O yüzden bayağı kişi oynuyor Brawl Stars'ı. Bunu daha az kişi oynadığı için bence herhangi bir davada bulunmuyor. Bir tazminat. Burada tazminat falan yok. Yani bedava zaten. E, tazminat soru, sorusu olanlar varsa tazminat yok. Bu arada arkadaşlar bu oyunu nasıl indirirseniz şimdi bir onu söyleyeyim. Google'a girip Nus John, bak tam söylüyorum. Nus John E C T yazarak ilk çıkan yani Nus server'a tıklayıp Nus Brawl var. Aşağıda biraz yine Nus Brawl var. Gidin ona tıklayın, indirin. Tamam. Çok iyi gerçekten. Arkadaşlar buradan dükkanını gösterelim. Bak buradan dükkanı bütün savaşçıları aç. Bütün karakterlerini yükselt. Bütün kostümleri aç. Bütün rozetleri ve spreyleri aç. Burada bedava on tane star drop var. Savaş kutusu var. Büyük kutu var. Mega kutu var. Bir de omega kutu. Bilmeyenler için bak. Şuna benziyor. Açarsam tabii çok ses çıkacağı için hiç olmaz. Boş verin. Belki o bir videomda açarım. Crouch hafta önceden düzelttim. Teorik oyun. Oyuncu yaptım. İsmini. Bu omega kutuyu o video gösteriyor. Hiper şarjı biliyorsunuz zaten beş bin şey alıyor. Buraya geldik. Bu arada arkadaşlar elmaslar sınırsız şey olduğu için elmas altın alabiliyorsunuz. Neden satılmıyor? Arkadaşlar yukarıda görüyorsunuz, say artık sayabilirseniz sayın. Milyonlarca orada elmas var. Ya burada elmas satın almak bence de yani değişik bir şey olur ya. Yani ne alaka buradan elmas almak yani. Alakası yok arkadaşlar, boş verin orayı. Bir çıkalım dükkandan. Şimdi arkadaşlar burada liderlik tablosuna bakalım. Bakın liderlik gitti geldi ama düzelttim. Oo, en son bir milyon yedi yüz bin kupalarda. Şimdi bir milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz seksen bir kupa olmuş birinci. Yani burada istediğin kadar kupa kas. Yani birinci olarak Brawl Stars'ta Adonis var ya, buraya yaklaşmıyor. Tüm zamanları koysam çok şaşırırsınız. Koyayım mı? Koydum. Kafayı yemiş herhalde. <laughs> bir milyon nasıl?
I just want your autograph!
Adam kafayı yemiş. Vallahi kafayı yemişsin. Abi on milyon ne demek? on milyon ne demek? Bana bunu söyle. <clears throat> Bir de savaşçılara bakacağım. Kulüplere bakmayacağım. İndirin bakın. Çünkü zaman çok fazla video çekmiyorum. Şeyli yetmiş dört K şeylim olur.
Bir de main'im vardı eskiden. Eskiden tabii. Bakalım bu. bin iki yüz kupa yapmışım sadece. Mi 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 diye birisi yapmış. Yani arkadaşlar böyleydi. Hatta daha sorularınız olursa yorumlar kısmından sorularınızı yazın. Tüm bakın. Tüm yorumların hepsine kalp atacağım. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olun bakın. Abone olmanızı öneririm. Lütfen abone olun. İyi videolar çekiyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Dur bir dakika, bir şey yapmadım. <clears throat> Frank.